Şirin koleksiyonu videosunu çekiyorum. Yani Şirin koleksiyonu derken sizin kitaplarımın koleksiyonu. Kaç tane şimdi size onu soracağım. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Böyle. Tanesi de tane seçim kutusu var. Onu göstereyim. Şimdi başlayalım. İlk başta dünyamı uzaylılara yedirtmem. Başkan olmak kolay mı? Şimdi ben size bunları göstereyim. <clears throat> Şimdi yani dünyayı uzaylıyı yedirtmem 15. kitabı. Başkan olmak kolay mı ise 3. kitabı. Süt Kardeşliği Kulübü'ne nasıl girdim? 13. Şirin 13. Bir dakika. Bir şey düzenliyorum da. Sonra şiirin bu aslında demeyi unutmuşum. Galata Kulesi'nde 8. Bir şey yaptım. Evet, 8. Sonrasında 9. Basır'ında Şirin. Şirin Büyükada'da 10. Sonra arkadaşlar Şirin kendimi durduramıyorum 3. Hırsız bizden kaçamaz. Yeni aldım. Oldukça korkutucu bir adam. Kaçıncı seri? 2. Kendimi durduramıyorum yine. Gizemli küpün peşindeyiz. 1. Tamam. Kendimi durduramıyorum. 4. Hayvanları kurtarma operasyonu. Kendimi durduramıyorum. 5. Pembe zengin olacaktık. Ben onu ezberledim de. Şirin Beşiktaş'ta 16. Şimdi ben şey yapayım. Evet. 13, 16, 15 tamam. Bir dakika. Bir şey düzenliyorum arkadaşlar dediğim gibi. 3 dakika.
Benim düzenleme işlerim işte bu kadar zor arkadaşlar. Evet. Zor yani. Evet. Ve son olarak <sighs> anlatmasam çıldırırım. Üçüncüsü. Yani son. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bye bye. Bye. <laughs>